Merhaba anime severler. Animelere Gel kanalına hoş geldiniz. Ben Ata. Kısacık bir, bir şeyden bahsetmek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. Biliyorsunuz ben iki videoda da söylemiştim. üç günde bir video atacağımdan ve bayağı sürekli hale getireceğimden bahsetmiştim. Bu konuda bir açıklama yapmam lazım. Bu videolar devamlı gelecek. Yani ben şu anda bir bazı süreçler içerisindeyim. Bu süreçlerden kendimi geçirmeye çalışıyorum, süzmeye çalışıyorum. Bunlardan sonra hemen videolara devam edeceğim. Bunun kesinlikle sözünü veriyorum sizlere. Ne zaman devam edeceğim derseniz Eylül gibi başlayacağım. Ağustos bitsin, Eylül'de video atmaya başlıyorum. Devam edeceğim yani. Ama şunu bir e, söylemeden etmeyeyim. Eski anime sektörü neden iyi, neden daha iyiydi videosu gelecek. Ve ben biraz aslında kendimi de geliştirmek istiyorum. Çünkü konuşurken çok da iyi konuştuğumu düşünmüyorum. Biraz daha konuşmamı geliştirmek istiyorum ve sizlere daha iyi bir şekilde konuşmak istiyorum. Belki bilmiyorum yani hatalarımı yazmanızı istiyorum. İlk iki video izledikten sonra düşüncelerinizi cidden yazmanızı çok isterim. Diyeceklerim bu kadar. Eğer yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka çekinmeyin. Sorun lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.